Arkadaşlar giriş kat daire, inşaat. Bakayım dedim inşaatın manzarasına. Size de göstermek istedim. Bu giriş kat. Giriş kattaki manzaraya bakın. İzmir manzarası. Yakınlaşalım. Yan odaya geçelim. Bilmiyorum böyle bir şey, böyle bir dairede yaşamak ister miydik? İsterdik. Kim istemez? Konak şurası. Alsancak. Martılar uçuyor. Harika ya. Otur burada manzaraya karşı iç yani. Bak zaten işçi kardeşlerimiz de demlenmiş <laughs> hafif burada. <laughs> Neyse görüşürüz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın.